Büyük meme çok güzel bir şey değil arkadaşlar.
Bunu Seray doğduğundan beri <laughs> düşünüyor.
E dedim artık Seray bekleme yani. Memelere özgürlük. Taş gibi. Küçük küçük.
Ay ay. Ay ne oluyor, ne oluyor?
Evet Seray Hanım.
Memeler baş kaldıracak dedik ve baş kaldırdılar.
Aa, dört saat boyunca ağladım. Hocam, hocam Seray'a bir şeyler oluyor.
Gerçekten bomba.
Son kez bir vedalaşayım. Elveda.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ay. Cennete çabuk gel.
Uğurlandı.
Yoksa... Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün oldukça mutlu, heyecanlı, stresliyim. Hepsini bir arada yaşıyorum. Yine vlog başlangıç noktama oturdum ve bir ameliyat sürecini, operasyon sürecini daha sizinle paylaşmak için buradayım. Uzun zamandır ama gerçekten çok uzun zamandır, yani YouTube'da bundan bahsettiğim kesin bir üç dört tane e, video vardır. Meme küçültme ameliyatı olmak istediğimi sizinle paylaşıyordum, dile getiriyordum. Ama bir türlü hmm, o fırsat yaratılamamıştı. E dedim artık Seray bekleme yani bu yazıda e, bu memelerle geçirip e, şeylerde ağlama. İşte bikini almak için gittiğin alışverişlerde ağlayıp çıkma dedim. Zaten süreci sizinle paylaşmaya çalışacağım. Hemen çıkalım hastanemize gidelim. Ay ben şimdi kimin memesine sıcak sıcak uyuyacağım ya anne ya. Oh, oh, oh tatlışını yediğim. Nenem. Nenem. Hazır gitmişken senin de şu burnunu mu yaptırsak? Ha, gel götüreyim senin de burnunu yaptıralım. Aşkito peripellam. Seni de liposuction'a götüreyim mi? Ha, küçük danam benim ya. Birazcık sana B B L yaptırtalım mı? Ha. Aa, hemen hemen hemen. Birazcık anlatmak ister misiniz Seray'ın yıllar içerisindeki memeyle ilgili olan düşüncelerini ve isteklerini?
Nasıl isteklerini? Sürekli zaten şikayetim vardı.
Hı.
Bu şikayet seni sağlık sorunlarını beraberinde getirdi.
<laughs> Senin burnunu ne zaman yaptırıyoruz?
Tuğçe'yle birlikte yaptırıyorum onu.
Aa, Tuğçe ne zaman?
Ben korkuyorum ameliyattan.
Bugün refakatçim Tuğçe olacak.
Evet, korkulu bir gece beni bekliyor.
Tuğçe bu tarz şeylerde o kadar panik ki. Hani ya sürekli doktoru darlar büyük ihtimalle. Hocam, hocam Seray'a bir şeyler oluyor. Hocam Seray titriyor. Hocam. Senin düşüncelerini alalım.
Bunu Seray doğduğundan beri <laughs> düşünüyor.
Salak. Arkadaşlar ergenliğe girdiğimden beri e, memelerim her zaman benim için büyük bir problem oluşturmuştu.
Evet.
Böyle lisede falan iyice rahatsız etmeye başlamıştı yani.
Sonradan evet. Lisede senin gömlek düğmeleri patladı.
<laughs> Evet yani. Neyse artık.
Üstüne kravat takıyordum falan.
He, hepsine
Uuu, nurlandık.
cennete çabuk gel. <laughs> Yoksa <laughs> Aa, ben asıl şeyi unuttum kız. Ben aynı zamanda arkadaşlar rahat durmadım ve dedim ki ben hazır narkoz almışken istediğim bir şeyi daha halledeyim.
Arkadaşlar.
Çünkü evet suratım bir tık küçüldü kilo verdikten sonra ama gıdık hala gördüğünüz gibi. Özellikle yan profilden. Hemen şu sevgilimle şöyle bir selfie çekilemeyecek miyim yani, değil mi? Yani. Gıdığa da bugün elveda diyoruz.
Bakalım.
İş bakalım. Görüşürüz hastanede.
Bye.
Son kez bir vedalaşayım. Sizinle çok şeyler atlattık.
<laughs> Bu yolculuğumuzda. Evet Seray Hanım, ne yapıyoruz şu anda?
Makyajımı sil dönecek.
Aa, evet. E, ameliyata botlarla giriyor.
Müthiş.
<laughs> Komple çizdiler kankamı. Gördüğünüz gibi.
Bayağı detaylı, ölçülü, falan zor bir meme dedi.
Dikkat et bebeğim.
Elveda.
Memelere özgürlük.
Böyle yaptığımda belki bu kadar da uçmuyor.
Ay pardon. Seni seviyorum canım.
Yani bundan sonrasını çok hatırlamazsınız.
Söylemek istediğim bir şey varsa
<laughs>
Memelere özgürlük.
Hadi görüşürüz.
Götürüyoruz Görüşürüz.
Ay, bye bye.
Bye bye.
Öpüyorum.
Öpüyorum.
<laughs> Ben sana çıkışta soru hazırlayayım.
Ne diyoruz?
<laughs> Görüşürüz. Ne diyoruz?
Çilek mi? Geçen sefer çilekti.
Pankek. Tamam. Bu sefer armut olsun.
Karpuz olsun.
İyi, tamam karpuz.
Kafanı karıştırdım. Bakayım hangisini altına.
Tamam karpuz olsun. Evet, kısa bir oda turu yapalım. Yatağımız hazırlandı. Tuvaletimiz, dolabımız, Seray'ın pabuçları, yatmalık yerim.
Ve ben. Evet, dört saate devirdik. Gidip sordum, yarım saat içinde gelecekmiş tekrardan. Buyurun.
Merhabalar, hastanızı getirdim.
Geldim. Evet, hastamız geldi ve yatıyor şu an. Ayağından sıcak hava alıyoruz.
Çok da sıcak değil yani.
Sumo güreşçisi oldu.
Isınamadım.
Girerken ne demiştin hatırlıyor musun? Niye hatırlamıyorsun ya?
Yok, lacivert.
Bir renk söylemiştin.
Renk değildi.
Neydi?
Çiçek diğerinde miydi?
Hayır, bilemedin. Unutmuşum be.
Hatırlayacağım.
Hatırla hadi. Kırmızı bir şeydi.
Renk miydi, bir şey miydi?
Bir şeydi ama kırmızı. Spoiler veriyorum.
Gül.
Hayır. Çekirdeği var. Yeşil.
Karpuz.
Evet. Aferin. Aferin, başardın. <laughs> Evet Seray Hanım. Suratın çok şişti.
Üç saat önce çekecektim. Bana ağlamaya şişer tabii.
Kıyamadım sana. Şu an üzerinde gördüğünüz üzere sütyen var.
Ben daha hiç görmedim.
Ve taş gibi. Küçük küçük. Çok fena.
Oy. Çok fena.
Kim bu güzellik? <laughs>
Aa, ben hiç.
Evet, günaydın. Uyandık. Daha henüz çok erken. Ağrılı bir gece oldu. Şimdi kahvaltı vakti.
Günaydın.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. <laughs> Bugün tarihlerimiz on dört Mart'ı gösteriyor. Yani benim ameliyatımın üzerinden kaç gün geçmiş? dokuz Mart'ta oldum. beş gün geçmiş. Bu geri kalan beş günde, dört günde sizin için öyle çok bir şey çekemedim. Çok bir şey değil, hiçbir şey çekemedim. Her seferinde mide balonunda da olduğu gibi çekeceğim diyorum ama maalesef <laughs> durumlar ona müsait olmuyor. Şimdi artık dün ve bugün kendimi baya baya bir toparladım. Hala konuşurken böyle bir tık zorlanıyorum ama sıcağı sıcağına da bazı şeyleri konuşalım istiyorum. Bir tık baştan başlamak istiyorum. Ben çok uzun zamandır meme küçültme ameliyatı olmak istiyordum zaten. Yani ergenliğe girdiğimden itibaren e, <laughs> artık böyle e, bana yük olmaya başlamışlardı. Bu arada büyük meme çok güzel bir şey değil arkadaşlar. Hani bazı insanlar hep şunu söylüyorlar işte, aa senden alıp bana verselerdi ben de büyütmek istiyorum vesaire. Tabii ki herkesin istekleri çok farklı olabiliyor ama özellikle doğuştan büyük memeleriniz varsa bence büyük meme iyi bir şey değil. Onu da şöyle açıklayabilirim sanırım. Ben çok nadir olarak büyük ve diri memeler gördüm doğuştan. Çünkü memeleriniz ne kadar büyükse o kadar da sarkmaya, böyle kendini salmaya meyilli oluyorlar. Hani böyle çok doğuştan büyük ve dipdiri memeli birisi var mıdır bilmiyorum ama eminim ki çok nadirdir. Varsa da herhalde cilt kalitesi falan <laughs> çok iyidir. Yani büyük meme dediğimiz şey her zaman güzel bir görsellikle gelmiyor. Bunun dışında da farklı dezavantajları da var tabii ki. Mesela benim e, şimdi göstereceğim ama çok belli olmayacak büyük ihtimalle. Şu omuzlarımda çökme var. Bunun sebebi tamamen e, sütyen askılarının artık oraya çok fazla baskı yapması ve memelerimi taşımaya çalışması. Onun dışında boyun düzleşmem var, boyun fıtığım var. E, bunlar tabii ki sadece e, büyük memeden kaynaklı <laughs> şeyler değil. Farklı benim sağlıkla ilgili e, Sorunlarımla da ilgili ama hepsi bir etken. Bunun dışında da tabii ki estetik sebepler. Yine bu büyüklükte ama dipdiri memelerim olsaydı bu ameliyatı yaptırır mıydım bilmiyorum. Yani bence bu sebeplerle birlikte çok büyük memeler çok da iyi değil. Bununla birlikte ben de işte uzun zamandır meme küçültme, toplatma ameliyatı olmak istiyordum. Ve uzun zamandır da aslında bunu araştırıyordum. Ama şöyle bir şey vardı. Ee, aslında bu zamana kadar ertelememin en büyük sebebi kiloydu. Çünkü istediğim, tam o istediğim kiloya ulaştıktan sonra memelerimi yaptırmak istiyordum ki bir daha kilo verirsem ya da kilo alırsam yine deformasyona uğramasınlar. Hedefe yaklaştık diyebiliriz. Yine böyle çok o istediğim kiloda değilim. Ama büyük ölçüde mide balonundan da sonra artık dedim yani yaptırmamın zamanı geldi. Bu süreçten sonra kilo verirsem yine deforme olma ihtimalleri var. Bunu göz önüne aldım. Ama şöyle dedim yani her ne kadar deforme bile olsalar, çok hızlı konuştum, şu ankinden kötü bir hale gelemezler diye düşündüm. Tabii buna karar verdikten sonra aslında e, sanırım bir üç dört doktorla bunu görüştüm. Nasıl olur, nasıl bir sonuç elde ederiz? En sonunda Vanity Estetik'ten e, Doktor Ali Çetinkaya ile birlikte en iyi sonucun nasıl olabileceğini konuştuk ve e, bu ameliyatı onun yapmasına karar verdim. İlk etapta bir ön görüşme yaptık zaten. O bana ne olup ne olamayacağını söyledi. Tüm bunları ön görüşmede konuştuktan sonra ameliyat tarihimizi belirledik ve dokuz Mart'ta ameliyat için yola çıktık. O kısımları zaten gördünüz. Ameliyat sürecini birazcık <laughs> anlatmak istiyorum. Ben bu tarz operasyonlardan, ameliyatlardan çok korkan bir tip değilim. Çok şeyimdir yani böyle ne derler, soğukkanlı da değil de hani tatlı, canı tatlı olan <laughs> birisi değilimdir. Ama yani ben <laughs> ama e, öyle olmuyor. Gayet rahat bir şekilde, relax bir şekilde oraya gittim. E, Ali Hoca tüm işte ayarlamaları, ölçüleri, çizmeyi, etmeyi yaptı. Daha sonra da okey dedi, hazırız artık ameliyata girebilirsin. Saat sanırım iki üç falandı ameliyata girdiğimde. Sonrasında da zaten e, sanırım dört dört buçuk saat sürmüş. dört dört buçuk saatlik bir operasyondan çıktım. Ha, ama bu dört dört buçuk saatin içerisinde aynı zamanda o videonun başında da zaten söyledim. Gıdı, gıdıdan yağ alma e, işlemi de vardı.
Onun için ayrı bir video yaparız diye düşünüyorum. Onunla ilgili süreci merak edilenleri, daha öncesi sonrasının belli olabileceği halini. dört dört buçuk saatin ardından titreyerek, o zaten çok beter bir şey yani. E, hastane odasına geldim. Tuğçe zaten refakatçimdi. E, ilk geldiğimde işte ısıtıcı falan koydular. Böyle çok bir şey hissetmedim ama sanırım aradan bir on dakika sonra ağlamaya başladım. Ve bu ağlama krizi yaklaşık dört saat sürdü arkadaşlar. dört saat boyunca ağladım. Bunun sebebi, evet ağrım vardı. Ağrı sebebiyle de ağlıyordum. Ama normalde, yani şimdi düşünüyorum mesela, benim böyle çok fazla kaldıramayacağım bir ağrı değil. Bence ben mide balonundan sonra da bunu çok net artık onaylıyorum. Benim narkozla ilgili bir sıkıntım var. Narkoz, e, anestezi benim psikolojimi bozuyor. Yani <laughs> bilmiyorum ama hani e, beni aşırı bir düşüşe sokuyor, depresif yapıyor. Böyle bir etkisi var mı bunu da bilmiyorum. Ama sanki böyle üstüme bir öküz oturmuş. Ben bundan sonra hani artık yaşamak istemiyorum moduna giriyorum ve bu bir iki gün falan sürüyor. Sabah da yine birazcık ağladım. <laughs> Sonra doktorum geldi. Dedi ki evet okey, e, şu an ağrın olabilir ama herhangi bir sıkıntı yok. İşte direnler takılmıştı bu arada. Direnlerini çıkaracağız ve artık taburcu olabilirsin. Ben böyle, ne bu halde eve mi gideceğim? Emin misiniz falan. Bu arada da dışarıda bu alarmlar veriliyor biliyorsunuz. Kar fırtınası geliyor, şöyle kar geliyor, böyle kar geliyor falan diye. Daha sonra geldiler, direnlerimi çıkardılar. Böyle minik bir acı falan ama ben hala ağlıyorum bu arada. Sürekli böyle bir şey mi? <laughs> Sürekli gözlerim dolu dolu ve şey ben sürekli böyle <laughs> Her neyse daha sonra geldik. İşte arabaya bindik. Mehmet almaya geldi. Tabii kasislerde masislerde. Ben yine böyle ağlar pozisyonda yatıyorum ama Tuğçe sürekli iyisin bir şey yok, iyisin bir şey yok. Ameliyattan sonraki iki üç gün sürekli e, depresif bir moddaydım. Sürekli ara ara ağlamalarım oluyordu. Hani annem diyor ağrın mı var? Hani yo falan. <laughs> Bu arada şöyle bir poşette de ilaçlarımı verdiler. İşte antibiyotik, ağrı kesici falan. An- ağrı kesiciyi içiyorum sürekli. İşte günde üç kere mi ne? Hani çok fazla bir ağrım yok ama sürekli ağlıyorum. Hani çok sıkıldım. İşte ne zaman düzelecek? Hep böyle lanet bir hasta modundaydım. <laughs> Ama bugün beşinci günüm. Gördüğünüz gibi neredeyse her işimi kendim halledebiliyorum. Sadece böyle çok eğilmem gereken şeylerde sıkıntı. Ben kollarımı bu kadar kullanabileceğimi hiç tahmin etmiyordum.
Sadece çok fazla hareket edince, bir şeyler yapmaya çalışınca hafif bir ağrım oluyor. Onun dışında kendim yatabiliyorum, kendim kalkabiliyorum, artık kendim tuvalete gidebiliyorum. İşte hani bu tarz şeyleri, kahvemi yapabiliyorum, her şeyi yapmaya başladım. Sadece işte mesela şu an çok konuştum ve hafif bir ağrı var buralarımda. Bence bu beşinci gün için çok çok iyi bir performans. Ee, bunun dışındaki hissi de şöyle söyleyebilirim. Bir kere şu an buramda sanki iki tane taş bağlıymış gibi arkadaşlar. Gerçekten şu an bildiğiniz burada taş var yani. Çok sertler. İlk gün çok daha sertti. Ee, bir tık indi ama hala <laughs> çok sert. O yüzden de tabii ki buranıza böyle bir ağırlık oturduğunu düşünün. Ve böyle rahatsız, baleni sizi çok sıkan alttan bir sütyen taktığınızı düşünün. Sanırım bunun sebebi tam o balen yerlerinde dikişlerin olması. Şimdi nasıl gösterebilirim <laughs> bilmiyorum ama şu an korse olduğu için tabii ki de hani böyle çok net bir değişim göremezsiniz. Ama şöyle bir şey yapmıştım. Ee, girdim böyle ve normalde asla eski memelerimle giyemeyeceğim sanırım dört beş tane falan e, üst sipariş verdim. Şöyle bir şey yapayım. Bunları bir memelerim yapılmadan önce bir de yapıldıktan sonra giyip çekeyim. Ee, ve hani o zaman neden yaptırdığım gerçekten anlaşılabilir diye düşündüm. Onu böyle Reels gibi çektim hatta. Instagram'dan ve TikTok'tan yayınlarım yakın zamanda biraz daha düzelince. O zaman işte hani asıl fark bence görünecektir diye düşünüyorum. Yani şu an için çok memnunum. Şimdi bugün ilk kontrolümüze gideceğiz. Doktorumuz bizi kontrol edecek. Bakalım ne diyecek bilmiyoruz. Onun dışında <laughs> yaz gelsin, bikini giyelim. <laughs> Ay gülemiyorum da. Ay, tipime bak, resmen çizgi film karakteri gibiyim.
Neydi ya? Bir tane böyle kafalı biri vardı.
Minyonlara benziyorum. <laughs> Başladığımız yere geri döndük. Tuğçe.
Selam.
Al, al birazcık beni anlat, nasıldım, ne yaptım.
Ha, ölmüşüm. <laughs> Evet, değişik bir tecrübeydi arkadaşlar. <laughs> İlk gün zordu, çok zordu. Ee, Seray kesintisiz üç dört saat ağladı. Öyle zorlu bir süreçti ama iyi mi oldu, iyi oldu yani. Seray her ameliyattan böyle bir şeylerden sonra bir iki gün zaten böyle oluyor. Sonra kendine geliyor. Şu an iyi. İyi gördüm kankamı. Helal. Vuracağım birazdan da vuramıyorum.
Memelerim nasıl olmuş?
Memeler güzel olmuş. Tahminimden biraz daha minnoş oldular. Bence daha iyi. Bence bize büyük. Evet, memeler baş kaldıracak dedik ve baş kaldırdılar. Çünkü Evet. Neden çünkü? Çünküsü yok. Çünkü neden olmasın?
Çünkü direne direne kazanacak.
Evet, çünkü direne direne kazanacağız arkadaşlar. Memelere özgürlük. Hashtag feminizm. <laughs>
Evet Mehmet Bey, biraz da sizden dinleyelim.
Abi ne olacak ya?
Siz Mehmet Bey müthiş hasta bakıcı yeteneğiyle gerçekten.
Bütün kasislere girip, ani frenler yapıp, gaza basıp.
He.
Abartmayın be. Videoya malzeme vermek için yalan söylüyorum.
Yalan mı söylüyorum? Seni bir gün çeksek vallahi iyi malzeme olur.
Neyse, Seray işte almaya.
Ziyaretçi kabul edilmiyordu zaten pandemi
Evet, ben
Evet.
koşullardan dolayı.
göremedim zaten. Refakatçi olarak Pimpirik Hanım orada olduğu için.
Kim?
Ne dedi?
Kim?
Pimpirik Hanım.
Pimpirik Hanım.
Pimpirik adam.
Ay ay. Ay ay. Ay ne oluyor, ne oluyor?
Ya ne masum ya. Ha şunun yanında bir gün böyle dört saat kesintisiz ağla bakayım ne yapacak?
Ben çok rahat bir insan.
Hiçbir şey. Geldi o gün biraz elimi elimi tuttu.
Ha, elini tuttu, görün.
Bana diyor ki hasta gibi yapma kendini böyle.
Ay hasta gibi yapma dedim. Normal bir
Ama şey o ara böyle memelerde otuz dikiş falan yani.
<laughs> Aynen. Bandajları çıkardım.
Dört, dört, dört.
<laughs> Ay çok komik ya.
Zaten görmüşsündür bandajla çıkarttıysan.
Evet.
Nasıldı?
Bomba. <laughs>
Gerçekten bomba.
Bomba.
üç yüz altmış üç yüz gram. üç yüz üç yüz gramdı ben.
Wow. Yine bir kiloya yakın çıkmış yani.
Hayır, altı yüz gram
altı yüz gram falan.
Aa, evet.
falan çıktı.
Sen hep matematik değil.
üç yüz altmış bir tanesi büyüktü. Sağ büyüktü herhalde. üç yüz altmış ondan çıkarttım, üç yüz soldan çıkarttım.
Bir ay sonradan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, arkada diğer işten kalan malzemelerimizi görüyorsunuz. Bir ay kontrolüne gidiyorum. Bakalım doktorumuz neler diyecek.
Gayet iyi duruyorlar. Bence ortalama bir iz bu ve iyi bir iz bence.
Hı hı.
Bunun kötüye gitmesini engelleyecek. Tamam mı?
Şuralar mesela şöyle gibi ya, onlar normal mi?
Hı? Normal. Kırmızılık mı?
Hı hı.
Kırmızılık sonra beyaza dönecek.
Hı.
Bu uzun bir yıllık bir süreç. Bir ölçüm yapayım bence. Bir sıkıntı
Yani biraz bu tarafa doğru gelmiş.
biraz ama bu ben teknik detay veriyorum.
Ama beni rahatsız etmiyor.
Bunu anlamazsın bile yani normalde.
Ben zaten ayrı istiyordum, biliyorsunuz, konuşmuştuk.
Hani şöyleydi önceden, şöyleydi.
Hı hı.
Bu protez de oluyor işte. Kendini biraz bırakması olayı bu. Hani bir ayda bu bir, bir buçuk santim bırakmış. Tamam. Hani bu bence iyi bir sonuç. Şöyle söyleyeyim, her şey muntazam maşallah diyelim, simetrik. Böyle meme başından aşağıya kadar, meme başlarının üst tarafı kadar eşit hizadalar.
Gayet iyi duruyorlar.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İlk ay kontrolümüze gittik. Herhangi bir sıkıntı, bir problem çıkmadı. Ve ben de dedim ki artık bu videoyu gönül rahatlığıyla sonlandırabilirim. Çünkü elimden geldiğince tüm süreci sizinle şeffaf ve samimi bir şekilde paylaşmaya çalıştım. Yani fazla şeffaf bile olabilir, bilmiyorum. Şu üzerimde görmüş olduğunuz body videoda bahsettiğim o alışverişten bir parça. Bunu memelerim yapıldıktan sonra ilk defa giyiyorum ve hani böyle kendime bakınca bilmiyorum yani çok garip duygular içerisindeyim. <laughs> Bir kere çok daha zayıf göründüğümü düşünüyorum memelerim gittikten sonra. Tabii şu kolları birazcık halletmemiz gerekiyor ama onlar da halledilir. Onlara da bir el atacağım. Bir kere en önemlisi omuzlarımdan çok büyük bir yük kalktı. Yani bu mecazi anlamda değil. Ee, dur bakayım ne kadardı? altı yüz altı yüz elli gram kadar bir yük omuzlarımdan, boynumdan, omuriliğimden kalktı ve aşırı hafiflemiş hissediyorum. Elimden geldiğince tüm süreci size aktarmaya çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Ama yine de aklınıza takılan soru işaretleri varsa her zaman bana ve Vanity Estetik'e sorabilirsiniz. Gerçekten çok ilgili ve alakalılar. Bu vesileyle onlara da buradan benim tüm nazımı, niyazımı, ağlamalarımı çektikleri için ve beni bu güzel memelere kavuşturdukları için teşekkür ediyorum. Tabii ki Ali hocama ayrıca teşekkür ediyorum. Asıl sanatçı o çünkü. <laughs> Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Eğer yardımcı olduysa lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyla beni ilk defa tanıdıysanız ve sevdiyseniz diğer videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı da unutmayın. Yaptırmayı düşündüğüm başka işlemler de var. Bakarsınız onların da yakında videosu gelir. <laughs> Ben şey oluyormuşum ama değil mi? Estetik bağımlısı. O zaman çok çok öptüm. Kendinize cici bakın.